All my walls are covered in words, and while you sleep, I mark my goals. Stand tall, think clear. Don't let them see a hint of fear.
Herkese selam değerli dostlar. Çıkmış ve çıkma potansiyeli yüksek sorular etrafında şekillendirilmiş bir analiz dersi videosuyla yine karşınızdayız. Umarım bu çektiğimiz videolarla sizlere faydalı oluyoruzdur arkadaşlar. Sizlere daha fazla faydalı olabilmek için eleştirilerinizi ve tavsiyelerinizi yorum kısmında belirtmenizden memnun oluruz arkadaşlar. Bu videomuzun amacı L'HOPİTAL tekniğini ve bu tekniği kullanarak öğretmen alan bilgisi test sınavında şu ana kadar çıkmış olan soruları çözmektir değerli arkadaşlar. Elbette ki siz bu soruları başka teknikler yardımıyla da çözebilirsiniz. Ama bu videonun amacı L'HOPİTAL tekniğini çıkmış sorular üzerinden anlatmak. İlerleyen videolarda tekrardan biz bu soruları arkadaşlar yeni öğreneceğimiz tekniklerle tekrardan ele alacağız. Şimdi L'HOPİTAL tekniğini arkadaşlar kısaca ifade edelim. X A'ya yaklaşırken F bölü G oranı sonsuz bölü sonsuz ya da sıfır bölü sıfır belirsizliği üretiyorsa, veriyorsa bu durumda bu oranın limiti türevlerin oranının limitine eşittir diyor. Yani denktir diyor. Eğer türevlerin oranının limiti de sonsuz bölü sonsuz ya da sıfır bölü sıfır belirsizliğine sahip ise siz tekrardan bu kuralı çalıştırabilirsiniz. Bu durumda ikinci mertebeden türevlerin oranına limit eş denk olur arkadaşlar. Limitine denk olur. Şimdi e, bu şekilde ta ki limit elde edinceye kadar siz bu süreci devam ettirirsiniz. Evet, şimdi tekniğimizi Öğretmen Alan Bilgisi iki bin yirmi yılında çıkmış olan İlköğretim Matematik Öğretmenliği ÖABT sınavına çıkmış olan soruya uygulayalım. Şimdi doğrudan uygulamayın değerli arkadaşlar. İlk önce belirsizliğe bakalım. Belirsizliğimiz gerçekten L'HOPİTAL uygulamak için yeterli mi? sıfır bölü sıfır ya da sonsuz bölü sonsuz belirsizliğine sahip olması gerekir. Baktığımız zaman pay sıfıra yaklaşıyor. Payda da sıfıra yaklaşıyor. Ln bir sıfır, dikkat edin. Şimdi doğrudan türev uygulamayın. Doğrudan türev uygularsanız payın türevini alacaksınız. Payın türevini alırken çarpımın kuralını uygulayacaksınız. Pay ve payda da birbirini götüren, sadeleştiren terimler var mı? Ona odaklanın. Gerçekten şurada x'ler sadeleşirse arkadaşlar söz konusu bizim limiti alınacak olan ifademiz ln x eksi iki bölü X kare eksi dokuz olur. Şimdi ben L'HOPİTAL uygulayacağım. İşte bu arkadaşlar L'HOPİTAL uygularken bu limit aslında neye denktir? Şu limite denktir. Ln x eksi x'in türevi bir bölü ln x eksi x'in türevi al alıyoruz arkadaşlar. bir bölü x eksi iki, ln u'nun türevini hatırlayalım. U üssü bölü u bölü x kare eksi dokuzun türevi, o da iki x verir. Şimdi burada ben x gördüğüm yere üç yazdığımda bir, herhangi bir belirsizlik vermiyor. Bu durumda arkadaşlar bu ifade bir bölü bir, üç eksi iki, bir bölü altı. Cevabı bir bölü altı olarak buluruz x üçe yaklaşırken. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Çıkmış soru. Tabi dikkat edelim, ben bu soruları arkadaşlar e, tıpatıp benzeri olacak şekilde soruyorum. E, soruların ta kendisi değil bunlar. Tıpatıp benzerleri, ona dikkat edelim. X bire giderken payımız yine sıfıra yaklaşıyor. Paydamız da sıfıra yaklaşıyor. Peki pay ve payda da sadeleşen terimler var mı? Yok. Yani doğrudan L'HOPİTAL uygulamak zorundasınız. Hemen şöyle x kare artı üç x artı dördün türevini alalım. iki x artı üç bölü payın türevi sinüs u'nun türevi kosinüs u eksi kosinüs u çarpı u üssü kosinüs x eksi bir çarpı x eksi birin türevi birdir. Bu arkadaşlar x bire giderken pay beşe yaklaşır. Payda bire yaklaşır. Dolayısıyla bizim ifademiz beşe yaklaşacak x bire giderken cevap beştir. Gelelim iki bin on sekiz yılında lise matematik öğretmeni sınavında çıkmış olan bir soru. Bakalım yine sıfır bölü sıfır belirsizliğini veriyor bizim limit problemimiz. Yani L'HOPİTAL uygulayabilirsiniz. Ama burada limitin kuralını hatırlayalım arkadaşlar. Bakın paydayı ben x küp ortak çarpan parantezine aldığımda şöyle tekrardan yazayım. Bölü x küp ortak çarpan parantezine aldım. bir artı x. Gördüğünüz gibi bir artı x, x sıfıra giderken birdir. Yani ben şöyle düşünebilirim. X artı arctanjant x bölü x küp çarpı bir bölü bir artı x. X sıfıra giderken burası bire gidiyor. Sıkıntı yok. O zaman ben L'Hopital'imi sadece şu parçaya uygulamam yeterli. sıfır bölü sıfır belirsizliği üretiyor. Payın türevi bir artı arctanjant u'nun türevi u üssü bölü bir artı u kare bölü paydanın türevi üç x kare. Şimdi gördüğünüz gibi x gördüğümüz yere sıfır yazdığımızda bu elde ettiğimiz ifadede düzenlememize gerek yok. Tabii ki bazı durumlarda düzenlemek zorundasınız. Ne yapıyoruz? Düzenlemeden x gördüğümüz yere sıfır yazarsak arkadaşlar burası ikiye yaklaşıyor.
Burası sıfıra sağdan yaklaşır. iki bölü sıfıra sağdan yaklaştığınızda cevap sonsuz olur. Bakın limit yok ama sonsuz limit değerimiz, dikkat edin. Devam ediyoruz. iki bin on üç öğretmen alan bilgisi lise matematik öğretmenliği test sınavında çıkmış olan bir soru. Yine bakalım L'Hopital'i uygulayacak olursak ki uygulayabiliriz. sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Yani bir eksi kosinüs x iki x'in türevi nedir arkadaşlar? iki çarpı sinüs iki x bölü tanjant x'in türevi bir artı tanjant kare x veya sekant kare x. X gördüğümüz yere sıfır yazacak olursak payımız sıfıra yaklaşır. Paydamız tanjant sıfır, sıfıra yaklaşır. bir artı sıfır. Böylelikle söz konusu fonksiyonumuz sıfıra yaklaşacak x sıfıra giderken. Böylelikle limit sonucu sıfırdır. iki bin yirmi bir öğretmen alan bilgisi test sınavı İlköğretim matematik öğretmeni şöyle bir soru var. X sıfıra giderken evet şurası dört x olacak arkadaşlar. Böyle bir soru sıfır bölü sıfır belirsizliği var elimizde. Yine L'Hopital uygulayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Uygulayalım. Payın türevi sinüs dört x'in türevi dört çarpı kosinüs dört x eksi iki çarpı kosinüs iki x bölü paydanın türevi üç x'in türevi üç artı altı çarpı kosinüs altı x. Şimdi arkadaşlar x'i sıfıra yaklaştırırken pay nereye yaklaşır? Burası bire yaklaşır. bir çarpı dört dört. Burası bire yaklaşır. dört eksi iki bölü aşağısı da arkadaşlar üç artı altıdan cevabı iki bölü dokuz olarak bulabilirsiniz. Devam edelim. iki bin yirmi bir öğretmen alan bilgisi test sınavında çıkmış olan bu sorumuzu çözelim. X sıfıra sağdan yaklaşırken dikkat edin. E üzeri sinüs x çarpı sinüs iki çarpı kök x bölü kök iki x'in karesinin limiti soruluyor. Bakın arkadaşlar yine böyle çok fazla e, kuralımız çok karmaşık. Bu kuralı biz limit kuralından faydalanarak sadeleştirebiliriz limit problemini. Dikkat edin burada belirsizlik çeşidimiz sıfır bölü sıfır. Peki ben bu karmaşadan nasıl kurtulabilirim? Limitin kuralını düşünerek. sıfır vermeyen ifadeleri ben bir olarak görüp yok sayabilirim. X sıfıra sağdan yaklaşırken sinüs bire yaklaşır. E üzeri sıfır, bir. Dolayısıyla ben bunu yok sayıp doğrudan limit problemini neye indirgemiş oldum? Şuradan devam ediyorum. Şunun arkadaşlar direkt limitini almamız ve karesini, bulduğumuz sonucun karesini almamız yeterlidir. Evet, şu ifadeye L'HOPİTAL uygulayacak olursak sinüsün türevi, payın türevi kosinüs iki kök x çarpı sinüsün içinin türevi iki çarpı bir bölü iki kök x bölü paydanın türevi kök iki x'in türevi iki x'in türevi iki bölü iki çarpı kök iki x. Bunun karesini almamız lazım. Ne oluyor? Devam edelim. Bunlar sadeleşir. Bunlar sadeleşir. bir bölü kök x'ler sadeleşir. Şurada bir bölü kök iki kalır tabii ki. Şurası da arkadaşlar bire gider. X e, sıfıra giderken kosinüs sıfır birdir. Cevabı arkadaşlar kök ikinin bir bölü kök ikiyi ters çevirip çarparsak kök ikinin karesi, cevabı iki olarak bulabiliriz. iki bin yirmi Lise Matematik branşı öğretmen alan bilgisi test sınavında çıkmış olan bir soru. Burada hemen belirsizliği belirlemeye çalışalım. Belirsizliğimiz x sıfıra sağdan yaklaşırken burası sonsuza gider. Burası da arkadaşlar, burası da sonsuza gider. Sağdan yaklaşırken sonsuz eksi sonsuz belirsizliğini yakalıyoruz. Soldan yaklaşırken burası eksi sonsuza gider. Burası da eksi sonsuza gider. Aradaki eksiden dolayı yine sonsuz eksi sonsuz belirsizliğini yakalarız. Şimdi biz buna sonsuz eksi sonsuz belirsizliğine doğrudan L'HOPİTAL uygulayamıyorduk. O yüzden ifademizi düzenlememiz gerekiyor. Ne yapacağız? bir bölü üç x eksi kotanjant üç x nedir? Kosinüs üç x bölü sinüs üç x. Şimdi bir bölü üç x'i sinüs üç x ile genişletelim. Kosinüs üç x bölü sinüs üç x'i de üç x ile genişletelim. Bu durumda arkadaşlar limitimiz hangi probleme denk olur? Sinüs üç x eksi üç x çarpı kosinüs üç x bölü üç x çarpı sinüs üç x. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi x sıfıra giderken pay sıfıra yaklaşır. Payda da sıfıra yaklaşır. Şimdi biz buna L'HOPİTAL uygulamalıyız. L'HOPİTAL uygulayalım. Payın türevini alalım. Ne oluyor arkadaşlar? Payın türevini alalım. Şurada sinüs üç x'in türevi üç çarpı kosinüs üç x eksi şuranın türevini alalım arkadaşlar. Eksi üç x'in türevi eksi üç çarpı kosinüs üç x Eksi üç x çarpı kosinüs x'in türevi artı gelir. üç x çarpı sinüs üç x çarpı kosinüsün içinin türevi üç. Şurayı dokuz yapalım. dokuz x bölü paydanın türevini alalım. üç x'in türevi üç çarpı sinüs üç x artı üç x çarpı sinüs üç x'in türevi kosinüs üç x çarpı üç x'in türevi üç. Şurayı dokuz yapalım. Ne olur arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şura, şu terimle şu terim birbirini götürür. Sıfırlar. Ondan sonra gördüğünüz gibi yine sıfır bölü sıfır belirsizliği gelir. Peki yine mi arkadaşlar L'HOPİTAL uygulayacağım doğrudan? Hayır. Daha önce öğrendiğimiz bir kural vardı. O da aslında L'Hopital'den çıkartılıyordu. Biz o kuralı sıkıştırma teoreminin bir sonucu olarak da elde edebiliyorduk. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız arkadaşlar. Neydi o kuralımız? Hemen şurada belirtelim. Limit x ya da u, u sıfıra giderken sinüs u bölü u ya da sinüs a u bölü b u neydi? L'Hopital'den a bölü b'ydi. Şimdi pay ve paydayı ben burada x ile bölersem pay ne olur bu durumda? Şu şekilde olur. dokuz çarpı sinüs üç x bölü payda ne olur arkadaşlar? üç çarpı sinüs üç x bölü x artı dokuz çarpı kosinüs üç x olur. Sinüs üç x, x sıfıra giderken bu sıfıra gider. Payımız sıfıra yaklaşır. Paydaya bakın. Sinüs üç x bölü x. X sıfıra giderken sıfır bölü sıfır belirsizliğinden burası üçe gider. Burası bire gider. üç bölü, pardon sıfır bölü on sekizden dolayısıyla bizim ifademiz x sıfıra giderken sıfıra yaklaşacak. Cevap sıfırdır değerli arkadaşlar. iki bin on yedi yılı lise matematik branşı öğretmen alan bilgisi test sınavında çıkmış olan L'HOPİTAL tekniği ile çözebilecek bu soruyu çözelim değerli arkadaşlar. Fx fonksiyonuyla ilgili olarak bu limit problemi veriliyor ve bu limitin sonucunun eksi altı olduğu söyleniyor. Buna göre m kaçtır diyor. Hemen belirsizlik çeşitimizi görelim. Gerçekten sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Burada h sıfıra giderken burası ikiye gider. Burası da ikiye gider. f iki eksi f iki sıfıra eşittir ve h de aşağısı da sıfıra gidiyor. Dolayısıyla sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Şimdi L'HOPİTAL uygulayacak olursak, yani limit alınacak olan ifadenin payını ve paydasını sırasıyla türevini alalım. Payının türevi f'nin iki h artı ikiye göre türevi çarpı iki h artı ikinin h'ye göre türevi iki eksi f'nin iki eksi h'ye göre türevi çarpı iki eksi h'nin h'ye göre türevi eksi birdir. Artı olur burası. Bölü paydanın h'ye göre türevi bir eşittir eksi altı yazabilirsiniz. Gerçekten h sıfıra giderken burası sıfıra gider. Ee, burası ikiye gider. Pardon, burası da ikiye gider. Dolayısıyla üç tane f üssü iki eşittir eksi altıdan f üssü ikiyi biz değerli arkadaşlar eksi iki olarak buluruz. Şimdi ne yapıyoruz? F'nin kuralını göz önünde bulundurarak türevini alacak olursak f'nin x'e göre türevi iki x eksi m'nin x eşittir ikide aldığı değer, yani türev fonksiyonun ikide aldığı değer eksi iki. Buradan dört eksi m eşittir ikiden eksi ikiden m'mizi arkadaşlar artı altı olarak buluruz. Şu ana kadar öğretmen alan bilgisi test sınavında çıkmış olan soruları, limit sorularını L'HOPİTAL tekniği ile çözdük. L'HOPİTAL tekniğini daha iyi öğrenebilmek için. Şimdi değerli arkadaşlar, M T F Akademi olarak sizler için özel olarak hazırladığımız özgün sorularımızı L'HOPİTAL tekniğini kullanarak çözmeye çalışalım. Şimdi F ve G fonksiyonları parçalı şekilde tanımlanmış. Bu parçalı fonksiyonlardan faydalanarak şöyle bir hx fonksiyonu tanımlanıyor. Bu hx fonksiyonunun x eşittir sıfırda limiti olduğu bilindiğine göre dört n artı iki m toplamının değeri kaçtır diyor. Güzel ve şirin bir soru arkadaşlar. Hemen ne yapacağız? Fx bölü x'e odaklanalım şurada. Eğer x sıfırdan büyük olursa fx bölü x'imiz, dikkat edin, n çarpı sinüs x bölü x'tir. X sıfırdan büyük olunca, yani x sıfıra sağdan yaklaşınca burası L'Hopital'den arkadaşlar sıfır bölü sıfır belirsizliğini verir ve sinüs x bölü x'in limitini aldığımızda biri verir arkadaşlar L'Hopital'le, doğrudan n'ye yaklaşır. Benzer şekilde aşağısını göz önünde bulunduralım. E üzeri x eksi bir bölü x ile bölelim. Çünkü fx bölü x'i inşa etmiştik. Ne olur bu? X sıfıra soldan yaklaşırken ex eksi bir bölü e üzeri x eksi bir bölü x sıfır bölü sıfır belirsizliği verir. L'HOPİTAL uygularsanız buradan da bir elde edersiniz değerli arkadaşlar. Gx bölü x lazım bize. Şuradan devam ediyorum. M eksi, şuradan hemen aşağıdan devam edelim. M eksi m kosinüs kök x bölü x. Gx bölü x, x sıfıra sağdan giderken ne olur arkadaşlar? Bakın sıfır bölü sıfır belirsizliği verir. L'HOPİTAL uygulayacak olursam payın türevi m çarpı kosinüs kök x çarpı, pardon kosinüs kök x değil sinüs kök x olacak. Sinüs kök x Çarpı kök x'in türevi bir bölü iki kök x bölü x'in x'e göre türevi bir. Hemen L'HOPİTAL uyguladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine L'HOPİTAL uygulayacak olursanız şurada uygulamasanız da olur. Sinüs u bölü u kuralını hatırlayın arkadaşlar. Sinüs u bölü u, u sıfıra giderken birdi. Dikkat edin. Burada u'muz kök x. Dolayısıyla bir gelir buradan. Cevabı m bölü iki olarak buluruz. Burada da bir bölü iki çarpanımız var. Şimdi x sıfıra, x sıfıra sağdan giderken gx bölü x, gx bölü x bu şekilde m bölü ikiye yaklaşıyor. X sıfıra sağdan giderken. Soldan giderken x sıfıra dikkat edin. X kareyi kullanacağım. X kare bölü x soldan giderken x'e böldüm. Bu x'e eşit. Soldan giderken sıfıra gider. Dolayısıyla bakın x sıfıra sağdan giderken fx bölü x burada n, gx bölü x o da m bölü iki. Dolayısıyla sağdan giderken h'miz arkadaşlar limit x sıfıra sağdan giderken h'mizin limiti, hx'in limiti n artı m bölü iki. Soldan giderken ona dikkat edelim. Limit x sıfıra soldan giderken h'nin limiti nedir arkadaşlar? bir artı sıfır. Ona dikkat edelim. Hx'in limiti. O da bir artı sıfır. E, limitin olabilmesi için sağ limitin ve sol limitin birbirine eşit olması gerekirdi. Dolayısıyla buradan n artı m bölü ikimizi bir olarak buluruz. Bizden dört n artı iki m'nin değeri isteniyor. Eşitliğin her iki tarafını dört ile çarparsam gerçekten dört n artı iki m eşittir dört olarak bulunur. Diğer sayfamıza geçelim. Şöyle bir güzel bir limit sorusu var. X bire giderken bu polinom bölü bu polinomun limiti kaçtır diyor. Gerçekten arkadaşlar x'i bire yaklaştırırsak pay sıfıra yaklaşır. Payda da sıfıra yaklaşır. Gördüğünüz gibi L'HOPİTAL kuralı kullanılabilir. Burada payın türevini alalım. Payın türevini alacak olursak iki bin yirmi iki çarpı x üzeri iki bin yirmi bir artı iki bin yirmi bir çarpı x üzeri iki bin yirmi eksi iki bölü x kare artı x eksi ikinin türevini alalım. O da iki x artı birdir. Şimdi burada x gördüğünüz yere bir yerleştirebiliriz doğrudan. Herhangi bir belirsizlik gelmiyor. X gördüğünüz yere bir yazarsak arkadaşlar iki bin yirmi iki artı iki bin yirmi bir Eksi iki bölü üç olarak cevabı buluruz. Yani dört bin, burası ne yapıyor? dört bin kırk üç, dört bin kırk bir bölü üç olarak bulursunuz. Evet. Aşağıdaki soruya bakalım. X sıfıra giderken bu ifade bölü bu ifadenin limiti. Gerçekten x'i sıfıra yaklaştırırsak payımız üç üzeri sıfır, bire yaklaşır. bir eksi bir sıfır. X sıfıra giderken sıfır. Pay sıfıra yaklaşır. Payda da sıfıra yaklaşır. Şimdi burada L'HOPİTAL uygulayabilirsiniz. Ama L'HOPİTAL uygulamadan önce L'HOPİTAL uygulanacak olan ifadeye dikkat edin arkadaşlar. Herhangi bir düzenleme yapabilir miyim diye sorgulayın kendinizi. Ne yapacaksınız? X kare ortak çarpan parantezini alırsam çarpı bir bölü x artı bir. Gördüğünüz gibi ne yapıyorum? Basitleştiriyorum. Bunu kendiniz arkadaşlar alışkanlık haline getirin. X sıfıra giderken zaten bu bire gider. Dolayısıyla benim sadece şuna L'HOPİTAL uygulamam yeterli olacaktır sonucu bulabilmem için. Gerçekten payın türevini alalım. A üzeri u'nun türevi a üzeri u çarpı ln a, a'mız üç burada, çarpı u'nun türevi iki x. Sinüs x'in türevi kosinüs x, eksi birin türevi sıfır geldi. Bölü x karenin türevini alalım iki x. Gördüğünüz gibi arkadaşlar x gördüğümüz yere sıfır yazdığımızda burası sıfıra gider. Burası bire gider. Dolayısıyla bir bölü sıfır artı sağdan ve soldan yaklaştığımızda sıfır artı veya sıfır eksi, bu durumda sonsuz veya eksi sonsuz limitini elde ederiz. Sonucunu elde ederiz. Yani limit yok arkadaşlar. Sağ taraftaki sorularımızı çözelim. Limit x bire giderken arksinüs x kare eksi bir artı x eksi bir bölü x kare artı x eksi iki. Gerçekten payda x gördüğümüz yere bir yazacak olursak değerli arkadaşlar payımız sıfıra yaklaşır. Buna dikkat edelim. Paydamız o da sıfıra yaklaşıyor. Yani L'HOPİTAL tekniğini uygulayabiliriz burada. Payın türevini alalım. Arcsinüs u'nun türevi u üssü. U burada tabii ki x kare eksi bir. X kare eksi birin x'e göre türevi iki x. U üssü bölü karekök içinde bir eksi u kare. bir eksi x kare eksi birin karesi. Artı x eksi birin x'e göre türevi bir. Bölü paydanın türevini alacak olursak iki x artı bir. Burada x gördüğümüz yere bir yazacak olursak şurası sıfıra gidiyor.
Payda bire gider burada. Yukarısı arkadaşlar ikiye gider. Burası bir zaten. Payımız üçe yaklaşır iki artı birden bölü. Paydamız şöyle ok işareti koyalım. Paydamız ise arkadaşlar o da üçe yaklaşır. Dolayısıyla cevabı bir olarak buluruz. Yani x bire giderken fonksiyonumuz bire yaklaşır. Aşağıdaki soruya bakalım. Yine arkadaşlar L'HOPİTAL tekniği ile çözülebilecek bir soru. Neden? Çünkü x gördüğümüz yere sıfır yazacak olursak payda pay sıfıra yaklaşır. Pi üzeri sıfır eksi kosinüs sıfır. Payda da sıfıra yaklaşır. Dolayısıyla payın türevini alalım. A üzeri u'nun türevi neydi? A üzeri u, u'muz burada bir eksi karekök içinde kosinüs x çarpı ln a, a'mız pi burada tabii ki, ln pi çarpı bir de neydi? U'nun türevi bir eksi karekök kosinüs x'in türevini alacak olursam sinüs x bölü iki çarpı karekök içinde kosinüs x eksi kosinüs x'in türevi artı sinüs x'ti. Burası sinüs x olur. Bölü paydanın türevi iki x. Şimdi x gördüğümüz yere sıfır yazacak olursak yine değerli arkadaşlar sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Gerçekten şurası zaten bire gidiyor. Şurası sıfıra gidiyor. Burası sıfıra gidiyor. Dolayısıyla sıfır bölü sıfır belirsizliği elde ettik. Tekrardan L'HOPİTAL uygulamadan önce ilk önce ifademizi dağıtalım, parçalayalım. Bakın pi üzeri bir eksi kosinüs karekök içinde pardon ne yazacaktık? Karekök içinde kosinüs x yazacaktık. Karekök içinde kosinüs x çarpı ln pi çarpı ln pi bölü dört yazalım. Çarpı sinüs x bölü x çarpı bir bölü karekök içinde kosinüs x. Birinci parça bu. İkinci parçada bir bölü iki çarpı sinüs x bölü x. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her ikisi de e, ne yapıyor? Burası zaten bire gidiyor. Burası ln pi bölü dört, sıkıntı yok. E, burası bire gidiyor. Şurası sıfır bölü sıfır belirsizliğini verir. Buraya L'HOPİTAL'ı uygulayabilirsiniz. Ya da biz x sıfıra giderken sinüs x bölü x'in bire gittiğini biliyoruz. Burası da bire gider. Dolayısıyla arkadaşlar cevap ne olur? Ln pi bölü ln pi bölü dört artı bir bölü iki olarak bulunur. Evet. L'HOPİTAL tekniği ile uyguladığınızda böyle bir soru, böyle bir çözüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkmış sorulara göre birazcık daha fazla zaman gerektiriyor. Ama şu ana kadar sınavlarda böyle bir soru çıkmamış. Elbette ilerleyen zamanlarda biz farklı teknikler öğrendiğimizde bunu daha kısa sürede çözebileceğiz. Tabii ki bizim burada amacımız L'HOPİTAL tekniğini pekiştirmek. Devam edelim. Aşağı sayfaya inelim. Son sorumuz fx eşittir sinüs bir eksi m kosinüs x biçiminde tanımlanan bir f fonksiyonu için bu şekilde limit problemi var.
Verilmiş. Sonuç dört çarpı kosinüs bir olarak veriliyor. Buna göre m değeri kaçtır diyor. Gerçekten şurada h gördüğümüz yere sıfır yazacak olursak ya da sıfıra yakın değerler yazacak olursak pay sıfıra yaklaşır. Payda da sıfıra yaklaşır. Yani L'Hopital'i uygulayabilirsiniz. Buradan değerli arkadaşlar payın türevi alalım direkt. F'nin h artı pi bölü ikiye göre türevi çarpı h artı pi bölü ikinin h'ye göre türevi bir. Eksi f'nin pi bölü iki eksi h'ye göre türevi çarpı pi bölü iki eksi h'nin h'ye göre türevi eksi birdir. Burası artı olur. Bölü h'nin h'ye göre türevi o da bir. Eşitliğin sağ tarafında dört kosinüs bir var. Ne olur bu durumda arkadaşlar? iki çarpı h'yi sıfıra yaklaştırırsak burası pi bölü ikiye gider. Burası da pi bölü ikiye gider. iki çarpı f üssü pi bölü iki eşittir dört kosinüs bir elde edilir. Buradan arkadaşlar f üssü pi bölü iki iki kosinüs bir olarak bulunur. Fonksiyonumuzu göz önünde bulunduralım. F'nin türevini alacak olursak f'nin türevi x'e göre kosinüs bir eksi m kosinüs x çarpı içinin türevi x'e göre m çarpı sinüs x. Burada x gördüğümüz yere pi bölü iki yazacak olursak arkadaşlar f üssü pi bölü iki eşittir kosinüs burası arkadaşlar bir çarpı m çarpı sinüs pi bölü iki o da bir. Bu neye eşitti? iki kosinüs bire eşitti. Kosinüs birler sıfırdan farklı. Burada m'yi biz değerli arkadaşlar iki olarak buluruz. Evet arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda yine limit ile alakalı soru çözüm videoları çekeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.